Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beyblade X serisinden Leon Claw'un kutu açılımını yapacağız. Daha önce Transword ve Phoenix Wing'in kutu açılımını yapmıştık. İkisi de gerçekten efsaneydi. Bakalım Leon Claw ne kadar güçlü. Hemen özelliklerine bakalım. 40 saldırı, 40 savunma, 20 stamina diyor. Diğer uçlarının vesaire özellikleri de böyle. Bakalım Leon Claw ne kadar güçlüymüş. Hemen şöyle ufaktan kutusunu açarak başlayalım. Kutusunu şöyle koyalım. Evet, Leon Claw'un paket içeriği de böyle arkadaşlar. Dışı beyaz renk bir atıcısı var. Kendisi bu şekilde. Hemen layer'ını çıkarayım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle layer'ını çıkarttık. Layer'ı bu şekilde arkadaşlar. Baya baya güzel görünüyor. İstediğim Beyblade'lerden birisiydi. Bir de Leon Crest var. Onu da eğer edinebilirsem bir gün edineceğim. Ama bu versiyonda gerçekten harika. Baya güzel görünüyor. Hemen diğer parçalarını çıkaralım. Şu şekilde atıcısı rengi hoşuma gittiği için atıcısını da çıkarmak istedim. Hem de diğerleriyle karışmaz. Baya baya güzel bir görüntüsü var. Hemen şöyle tipini ve diğer parçasını da çıkaralım. Evet, diğer iki parçası da bu şekilde. Beyblade'imizi şöyle birleştirelim. Bu iki parçayı birbirine denk getirip sola çeviriyoruz. Ardından Leon Claw gerçekten baya güzel bir Beyblade. Şöyle Transword'la bir yan yana tutalım. Bir de Phoenix Wing'i ekleyelim bunlara. Şu an için elimizdeki Stock Combo Beyblade'ler arkadaşlar, gerçekten üçü de harika. Hemen birkaç test maçı yapalım. Bakalım bu test maçlarını kim kazanacak? Bu arada ilk atışını kendi atıcısıyla yapacağım. Bakalım. Güzel bir hissiyatı var. Hemen ilk maçtaki rakibi arkadaşlar Night Shield. Bakalım rahatça yenebilecek mi? Bayağı defansif bir Beyblade. İlk maçını kaybetti. Biraz defansif bir Beyblade. Hemen ikinci maç. Evet. İki tane güzel deşten sonra rakibinin işini bitirdi ve beraberliği sağladı. Hemen sıradaki maç. Çok fazla saldırgan değil ama extreme finish yaparak rakibinin işini bitirdi. Hemen ikinci rakibiyle kapıştıralım bakalım. İkinci rakibini de bu kadar kolay yenebilecek mi?
Orhan!
Bu arada ipli atıcıyla atıyorum arkadaşlar. Çubuklu atıcı bayağı şiddetli olduğu için takip edemiyorum aksiyonları. İpli atıcı zaten severim. Hemen bir maç daha yapalım. İkisi de birer tane dash denedi ama etki ettiremediler. Bakalım. Stamina olarak biraz zayıf Leon Claw. Biraz daha defansif bir Beyblade. Ama rakibini yenmeyi başardı.
Yağmurlu.
Hemen sıradaki rakibi Dransword'un random versiyonu. Evet, güzel bir vurdu patlayıcı atar ama Dransword'un random versiyonu diğer açtığımız Beyblade'leri de yenmeyi başarmıştı daha önce. Leon Claw da böylece yenmiş oldu. Hemen bir maç daha yapalım. Evet, birkaç tane ekstrem saldırı yaptı ama görmüş olduğunuz gibi Dransword baya baya dayanıyor. Evet, maalesef Leon Claw burada kaybetti. Hemen sıradaki rakibi Duranza'ya bakalım. Duranza'yı yenebilecek mi? Hangisi daha güçlüymüş? Evet, ilk maçı maalesef kaybetti. Evet, ikinci maçta Duranza yenerek durumu 1-1'e getirdi. Bir şeyler oldu ama ben takip edemedim. Derken Duranza'yı bir kere daha yenmeyi başardı. Artık yavaştan benim merak ettiğim bir kapışmaya geldi. Evet, sıradaki maçta arkadaşlar Dransword'a karşı Leon Claw, bakalım hangisi daha güçlüymüş. Beyblade'ler böyle. İkisi de gerçekten harika görünüyor. Bakalım hangisi kazanacak. Evet, ilk maçı Leon Claw kazandı. Hemen ikinci maç. Evet. Dransword arkadaşlar resmen harcadı. Bir maç daha yapalım biz.
Evet, beraberlik ilginç bir şekilde. Hemen sıradaki maç. Evet, bir iki Extreme vurma yaptılar. Evet, maalesef Leon Claw Dransword'dan daha güçlü değilmiş arkadaşlar. En azından bizim maçlarımızda böyle oldu. Tabii ki kullanıcısına göre de değişir. Ama görüntü olarak gerçekten bayıldım bu Beyblade'e. Koleksiyon amaçlı alınabilir ama koleksiyon demişken arkadaşlar, gerçekten koleksiyon amaçlı alacaksanız bir tane Phoenix Wing alın. Olağanüstü bir görüntüsü var. Bakalım bu ikilinin maçından hangisi sağ çıkacak? Az daha dışarı çıkıyordu. Evet. Derken Leon Claw'u paketledi arkadaşlar. Evet. Gerçekten güzel kapıştı ama Phoenix Wing'i yenemedi. Hemen bir maç daha yapalım. Evet. Bir kere daha maalesef Phoenix Wing karşısında paketlendi. Bir de şu üçü arasında bir Battle Royale yapmak istiyorum. Bakalım hangisi kazanacak? Evet, ilk maçı Phoenix Wing kazandı. Evet, Phoenix Wing arkadaşlar rahat bir şekilde yeniyor. Hemen son bir maç daha yapalım. Evet. Gerçekten bunlar da aynı anda atılırsa biraz daha iyi olur. Ben de şöyle üçünü birer atıcıya takacağım. Bakalım şeritli atıcılarla nasıl olacaklar. Önce de buna takalım. Hemen ilk maç. Evet arkadaşlar. Phoenix Wing sahadan uçtu en son maçta. Hemen bir maç daha yapalım. Leon Claw yenildi. Evet, bu maçı da Dransword kazandı. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Leon Claw bu şekildeydi. Daha fazla X açılımının gelmesi için beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.